Merhaba arkadaşlar, Rafi Call of Duty Mobile'den niye bir hoş geldiniz Call of Duty Mobile'e. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son Call of Duty Mobile'de hakimiyet oyun modunda Night of haritasında oynamıştık arkadaşlar, biliyorsunuz ve 150 seviyelik oyuncu rakipler geldiği için mağlubiyetle lobiye geri dönmüştük arkadaşlar. Bu arada Call of Duty Mobile 10. sezon Geçmişin Gölgesinde isimli bir oyun, yani yeni sezonumuz gelmiş. Hepsine daha fazla bakacağız zaten arkadaşlar. O zaman daha fazla lafı uzatmadan hemen aksiyonlu olarak geçiş yapalım. Bu arada arkadaşlar oyuna geçmeden önce, bölüme geçmeden önce 10. sezonda farklı bir şeyler gelmiş. Güncelleme gelmiş arkadaşlar ama her şey duruyor. Yani silahların olduğu bölüm duruyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz. Bu arada bizim takımda arkadaşlar 150 seviyelik oyuncu var. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Bu oyuncuyla birlikte belki takımı yükseltebilirim diye düşünüyorum. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Ölüme doğrulandı haritasındayız. Oyun modundayız ve Night of haritasında ölüme doğrulandı da oynuyoruz. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz.
Enemy down.
Evet, bu arada arkadaşlar ses değişmiş. Ses değişmiş. Yani eski ses geri dönmüş. Yani eski sesimiz geri dönmüş.
Tango down.
Evet, özlediğimiz şey geri dönmüş. Abi bıraksana biraz da ben kapışayım la. Neyse sen öldür ben. Hop. Bunu da böyle yapalım. Yürü abi.
Changing mag.
Evet abi, çok güzel. 12-12-2 oldu.
Enemy in sight. Contact with enemy.
Hop paket. Evet arkadaşlar, izin vermiyor bizimkiler. Abi ya, oldu mu şimdi bu? 118 seviye. Oo, helikopter piyasaya çıkmış beyler. Beyler aksiyonun içiyiz ama.
Enemy down.
Ya abi. Ne oluyor lan?
Ne oluyor abi? O öldürüyor, ben kazanıyorum. O öldürüyor, ben alıyorum lan. Bu ne? Bu ne abi? Nerede? Bırak da ben de öldüreyim kardeş. Yürü abi.
Friendly Shock RC is coming. Kill confirmed.
Oğlum var ya.
Targets in sight.
Süper.
Stealth chopper inbound.
Arkadaşlar takımı bir
Hunter killer drone deployed.
Şimdi neredeymiş bu?
Enemy contact. Keep on them. We're winning.
Oğlum ne oluyor?
We're ready.
Süper. Şunu da kullan abi ve bitir işi.
Swarm activated. Tango down.
Süper be. Adam arkacı geldi ya. 118 seviye. Ya sıkıntı yok, zaten bitirdik oyunu ya. Zaten kazandık.
Online. Target down. Friendly stealth chopper inbound.
Son.
Kill confirmed. Contact with enemy.
Ve bitir işi. Evet arkadaşlar, 40'a 7 büyük bir zaferle dönüyoruz arkadaşlar. Bu arada görmüş olduğunuz gibi artık ana ekranda değişti. Adam büyük adam, iyi adam ha. Evet arkadaşlar, 3265 skorla Mystic birinci oluyor arkadaşlar, MVP oluyor. Ben 2640 skorla ikinci oluyorum arkadaşlar. Evet, rakibimiz 31 öldürme ile birinci, 13 öldürme ile ikinci, 6 öldürme ile üçüncü, dördüncü gibi bir şey söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha bu şekilde sonuna geliyoruz. Bu arada zombi oyun modu kalkmış arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Evet, bu videomuzu burada bitiriyoruz. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile yeni bölümüyle karşınızda olacağım. Videomuzu beğendiyseniz yorum, like ve kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve